Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sahibinden.com'da fotoğraf yükleme işlemleri nereden nasıl yapılır sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. İlan ayarları bölümünden ilanınıza kolaylıkla resim yani fotoğraf ekleme yapabilirsiniz. Fotoğraf yüklemek istiyorsanız sahibinden.com'un ilan ayarları bölümüne giriyorsunuz. Kendi ilanlarınızı burada göz atabilir. Kendi ilanlarınıza göz attıktan sonra fotoğraf yükleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Fotoğraf mutlaka düzgün çekimli ve yüksek çözünürlükte olması gerekiyor. İlanınızın daha çabuk alıcısına ulaşabilmesi için bunlara mutlaka göz atmanız gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.